Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Lego Technic Hızlı ve Öfkeli arkadaşlar bugün sizlerle beraber hız, Lego Technic Hızlı ve Öfkeli bir Toyota Supra M K dört setini açıyoruz arkadaşlar. Buranın ilk arabası olan Toyota Supra M K dört setini açıyoruz arkadaşlar. Ve yapacağız. sekiz on parçadan oluşuyor. Sözsüz hemen açalım o zaman. Bu set biraz daha e, yoracak bizi. Kargomuzu açıyoruz. Açması zor ama kutu zaten yamuk yumuk. Neyse. Allah Allah. Evet, içinden böyle bir paket çıktı. Tekerlerin olduğu böyle. Lego Technic olduğu için teknik parçalardan oluşuyor. Evet, bayağı bir paket çıktı. Vallahi bayağı bir paket çıktı aga. Bu nedir mübarek? Bu ne oğlum? Bitmiyor bu, bitmiyor. Çok büyük bu. Çok büyük. Nasıl yapacağız? Bu ne oğlum? Çok büyük la bu. Abi bunu nasıl yapacağım ben? Şöyle bir paket. beş tane de paket. Sticker ve katalog. Bu sefer daha büyük bir katalog çıktı. Onun burası ka kaç sayfa la bu? Onun yüz yetmiş sayfadan oluşuyor var ya. <laughs> Bugün bunu yapmam benim bence bir saati bulur. Hadi bakalım set yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet bakalım. O zaman ilk paketten başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilk paketimiz bitti. Gerçekten böyle ortaya farklı bir şey çıktı. Şimdi ikinci pakete geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda motor kısmını yapıyoruz. Motor kısmını ben bitirdim zaten. Şimdi bunu bağlayacağız. Şöyle. Evet, böyle bağladık. Yapalım hemen. Evet arkadaşlar, aracımızın ee, şimdi diğer gövdeye geçiyoruz arkadaşlar. Yani aracı artık renklendirmeye başladık. İkinci paket. Bakalım.
Evet arkadaşlar, üçüncü paket bitti. Şimdi diğer pakete geçiyoruz.
Ve evet arkadaşlar, setimiz bitti. Videoyu durdurup da attım artık arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraştırdı beni gerçekten, evet. Hatta arkadaşlar bakın sizlere gerçek halini göstereyim. Hızlı ve Öfkeli sahnesinden bir böyle Nissan eşit Toyota Supra'nın gerçek hali de burada. Ve tabii ki de araca gelecek olursak araç gerçekten bayağı bir güzel ve çok da ağır bir araç. Özellikle evet. Şöyle bakın, aracın böyle böyle giderken aracın böyle buradan tutarak böyle şöyle direksiyon niyetini görüyor. Evet bakın.
Evet. Araç arkadaşlar gerçekten bayağı bir güzel. N on iki. Evet. Şöyle arkadaşlar. Yani aracı yapmam bayağı uzun sürdü ve özellikle turuncu ve yeşil renklerinden beraber beni çok şaşırttı. Şöyle kaputunu bir açalım bakalım. Kaputunu açtık. Evet, içinde motor. Motor burada. Evet, bakın bütün mekanizmalar buradan çalıştığı için. Evet, bakın altta bir mekanizma var. Bakın şöyle şurada. Şurada bir mekanizma var. Motorlar arkadaşlar bakın. Evet, motor. Şurada bakın pistonlar var. Motorun pistonları tabii ki de. Ve araç arkadaşlar bakın. Bakın şöyle direkt böyle lastikleri, ön tekerleri kontrol etmek için şuradaki parçayla beraber şurada parçaları bağlanarak tabii ki de burada parçalar hareketli. Evet. Aynalara gelecek olursak <laughs> abi gerçekten çok güzel bir araç. Ama çok da uğraştırdı beni gerçekten. Gerçekten bayağı güzel arkadaşlar, evet. Ve tabii ki de spoiler da gerçekten bayağı güzel. Onun önünü. Evet, bakın arkadaşlar şöyle arkada egzoz var. Evet, bakın hızlı ve öfkeli. Evet, şöyle kaputunu açalım. Yani arka bagajını açtık. İçerinde evet ne bulunuyor? Tabii ki de iki tane nitro tüpü. Bunlar arkadaşlar tabii ki de filmde yine işe yarayan bir şey. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Aracın hızlanmasına işe yarıyor. İçinde iki tane de hoparlör var. Bir tane hoparlör var şu an. Yapıştırıcıları yani evet e, yapışkanlar gerçekten güzelmiş. Evet. Şöyle. İçinde bakın şöyle bir şey var. Ben onu bilmem işte. Teyp gibi bir şey. Böyle aracın gerçekten her şeyini detaylı yapmışlar yani. <laughs> Evet. Evet, şöyle bakın güzel bir araç. Yeşil yeşil alev logolarıyla beraber bizi şaşırtıyor. Ve, ve tabii ki de kapıları açtığımızda bakın kapıları bir açalım şöyle güzel. İçeride bir direksiyon var aslında, şunu çıkarsak.
Ya da neyse. Şundan bağlayamamışım. Şunu da şu, şunu da şu. Eh, evet. İçinde bir direksiyon var. Tabii ki de direksiyon bir işe yaramıyor. Yani böyle anca böyle şöyle yap yapamıyor. <laughs> Böyle bakın şuradakini çevirerek. Arkadaşlar anam konuşuyor, kusura bakmayın. Evet. İçinde hız ibreleri falan var. Bakın içindeki gerçekten evet e, güzel bir araç olmuş. Gerçekten yapmışlar. Ve gerçekten çok ağır bir araç. Büyük, büyük bir araç. Yani diğer Lego Speed Champions araçlarına göre Lego Technic'in araçları daha büyük oluyor. Arkadaşlar bu arada e, e, bu arada arkadaşlar Lego Speed Champions inşallah bunun da e, birebir ölçekli modelini çıkarır inşallah Toyota Supra'nın da. Bakalım çıkarır mı bilmiyorum. Evet şimdi arkadaşlar Suki'nin aracı çıktı. Suki. Evet pembe bir araç Honda S iki bin çıktı. Hızlı ve Öfkeli'den. Evet içindeki koltuklar gerçekten bayağı bir güzel. Gerçekten aracın yapısı gerçekten bayağı bir güzel. Yani yani arkadaşlar araç ekrana çok zor sığıyor. Ve bakın aracın boyutu bakın. Bakın alt kısımda şuraların, evet bakın buradaki buradaki mekanizmayı döndürerek pistonlar hareket ediyor. Yani arkadaşlar göstereyim sizlere, bakın araç hareket ettikçe, bakın aracın ha araç hareket ettikçe böyle pistonlar hareket ediyor. Bakın şöyle hareket ediyor, pistonlar hareket ediyor şu anda. Uuu, evet gerçekten bayağı güzel bir araç olmuş arkadaşlar. Lambaları da beraber, evet. Buna led ışık takmak lazım aslında. Ve o zaman burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzadı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz arkadaşlar o zaman burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Aracı inceledik. Gerçekten güzel bir video oldu benim için. Son setim de bu zaten. Evet. O zaman burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok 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 sevinirim arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Evet. Sizler için bu seti aldım ve yaptım. O zaman burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Görüşürüz.